Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Dead Rails'ta e, şey yapacağız. Bir arkadaş bize yazmıştı. Hemen geçelim. Nerede? Baba Pro burada. Ay, geldik bakalım. İki dakika bekle diyor. İki dakika sonra geliyorum diyor. Tamamdır. Bekleyelim. Tren verecekmiş bize. Hediye edecekmiş. Biz de bugün onun e, arkadaşla beraber videosunu çekeceğiz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz? Kaliteli bir tren verecek. Bayağı, galiba şey parası yetmedi. <laughs> Buraya girdi de parası mı yetmedi acaba? Zırhlı mırhlı diyordu. Şu mu? Aynen. Aa, hediye şeyi varmış. Tamam. E, equip diyor bende. Bir dakika, taktım ben bunu. Allah Allah. Garip. Neyse. Nasıl taktım hiçbir fikrim yok. Neyse bekleyelim bakalım. Aa, Armor Train yazıyor. Allah Allah. Davet attı bana. Katıldım. Ha, vermiş. Hangi class? Class mı alacak bir de? Class ne? <laughs> O ne? <laughs> Ne olacağız şimdi? İşçi mi olacağız? Bakayım hele neler varmış. Oyuna başlarken sana bir şeyler veriyor. Hmm, bakalım. Bonjour diye bir şeyle başlıyormuşsun. My Picky Cool. Doktor falan neymiş ya falan falan değil mi? Aynen. Şaka yapıyorum tabii ki. Bana bunu alsana. Ironclad. Ee, hangisi iyi acaba? Soralım. Neredesin lan? Heh. Hangisi iyi? İyi. İyi. Baba Piro. Mükemmel bir isim ya. Hayatta kalıcı Werewolf. Ey. Werewolf nerede? Burada. İki katı. Oo bak. Werewolf iyiymiş. Werewolf iyiymiş. Bu ikisini vereyim. Ya kralsın sen ya. Sen var ya kralsın ya. Werewolf verdi. Bir de Survivalist'i verdi. Kralsın sen ya. Bakalım hemen. Ee, bu neymiş? Az canı gider, çok vurur diyor. Bu da iki katısı var diyor. Ben bunu takacağım ya. Ne video çekeceğim ben. Şimdi bunun kaydını aldım bile. Bunun kaydını aldım. Şimdi durdurayım hatta. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Dead Rails oynayacağız. Evet, Dead Rails oynayacağız. Bugün ee, neydi? Baba Piro ana... Ya böyle isim mi olur Allah aşkına ya. <laughs> Bana güzel hediyeler verdi. Tren verdi. Sonra ne verdi? Class verdi. İki tane. Bir tane şey. E, neydi ya o? Survivalist. <laughs> Bir tane de kurt verdi. Ee, onun da kaydını aldım. Onu da videonun başına koyacağım. Yani iki tane giriş olacak bu videoda aslında. Ee, en son ne dediğimi hatırlamıyorum. Ufak bir aksaklık oldu. Ee, yanımda Taha var. Hoş geldin. Alkışa. Bana <laughs> mikrofona yumruk at. <laughs> Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Bak senin yüzünden içinde...
Ha, hoş buldum. Hoş buldum. Hoş.
Videoda şimdi bağırdım ya. Neyse hadi geçelim oyuna. Neredesin? Aa, buraya gelmiş. Tipe bak. Gel. Gel hemen başlayalım. Hemen başlayalım. Hatta başlamayalım dur. Ben şuradan bir silah alayım.
Ben de alayım.
Sen alamazsın.
Niye?
Senin paran yok.
Yok.
Ee, ki. Tamam. Güzel. Sen şunu alalım. Gerisiyle de... Aa, bir tane daha geliyor, tamam. Tamam güzel. Tüm parayı bitirdim. Yallah şoför yallah. Ne beklersin? Sen ne yapıyorsun? Ya bende niye o kadar ping var ya? Takılıp duruyor. Niye? Sunucuda kimse yok. Oha. Gel. Gel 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 gel.
Geldim.
Hadi inşallah. Girdin mi içeri?
Yok, girilmiyor. Heh.
Hadi başlayalım o zaman. Şimdi ne yapıyorsun sen? Uyanmak zor ki.
<laughs> Nereye girilmiyor?
Hadi bay bay.
Ya F'ye basıyorum, hiçbir şey almıyor bu.
<laughs> Ay ay. Şuradan gidelim, altın satalım. Altını satıp kömür alalım. Sıkarım kafana ha.
C T R L right. Şimdi şuraya gidiyoruz.
Sağ C T R L'ye basarsan diyor. Mouse'un şeyini açarsın diyor. İstediğin gibi hareket ettirebilirsin diyor.
Vay vay vay.
Yallah. Oh, oh, bir tane daha kömür alabilirim aslında. Tamam. Oha, mermisi. <laughs>
<laughs> Hadi gitsene oğlum, niye gitmiyor?
Şşş, yakıt yok. Az önce de neden güldüm? Benim Valorant'ta o altlarda ünvanlar var ya, o ünvanı ağır top olarak <laughs> kullandım.
<laughs>
Gel şunu susturacağım ya, kapatacağım suratını ya. Merhaba. Git bakayım. Dağın altına girme. Şu gaza bas ya.
Ya gitmiyor.
Ne var lan? Bu neymiş lan? Madenci var burada.
Durayım mı?
Bilmiyorum ki iyi midir?
Geç ya, geç, tamam.
Boş ver ya. <laughs> Belki de çok...
Üf.
Merhaba. Belki de çok iyi bir şeydi ama.
Limitöre girdik ya.
Ya of, yetmişte e, altmış mı lan? yetmiş mi altmış mı oğlum ora?
A- altmış da değil. Dur, sağda bir şey var.
Sağda ne var? Şerif mi ora? Ne bu? Bomboş bir ev. Oo, kovboylar var. Boş ver boş ver. Devam et devam et devam et. Vururlar bizi.
Gidelim o zaman. Sen nereyi taradın?
<laughs> Hiç.
Allah'ım ya.
Hiçbir şey yok peşimizde. Yalan söyleme. Peşimizdeler mi lan yoksa? Hemen bir grafik yükseltmesi. Yok değillermiş. <clears throat>
Sağda bir şey var.
Gece gündüz peşimdeler. Pe Oo bak yanıyorsa düzgün bir şey midir? Sür artık. İnşallah. Devam etsene. Devam etmesene. Devam et. Bak işte ya. Ben gidiyorum. Ne halin varsa gör.
Gel de gir girek şuraya bir ya.
Bay bay. Bay bay.
Oo, hoş geldiniz. Hoş gel.
Uyanmak zor sensin. Tamam. Ben şuradaki. İyi misin?
E, ney bu? İyiyim de.
Yaşıyor mu? Neymiş burası? Oo, silahçı. Mermi var mıdır? Merhabalar. Tak. Tak. Lan nasıl tek yemiyorsunuz? Oo, ben şu mermiyi alabilir miyim? Şu tabancayı da alayım. Belki işime yarar. on mermisi varmış. Bay bay.
Bu sıfırda on yazıyor. Bu ne? Saçk.
Ney?
Sıfırda on yazıyor. Saçk diye bir şey var.
Ne bileyim ben. <laughs> Çok ben çok o para ediyor mu ya?
bire basınca.
Yakıt ediyormuş sadece. Peki o zaman. Alamıyorum. Bu, bu da yakıt eder.
Zombie, Corpse ve Fuel Drag. Ne bu?
Ya gel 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 şu trene gel. Aa, ileride köy var lan. Gel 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 gel. Bu sefer bu sefer dağıtacağız köyü.
Geldim.
Bu sefer mermim fazla. Gelme sen ya, ben gidiyorum.
Dur.
Kendi kendine gelirsin. Koşa koşa gelirsin artık. İleride zaten.
Hey. Ya gel şuraya, geri geriye tak.
Tamam. Şimdi akşam olacak. Sabah olmasını bekleyeceğim.
Hı.
Ben devam ediyorum ya. Köy möy umurumda değil.
Lan dur.
Köy falan umurumda değil. Ne halim varsa gör.
Akşam oldu, dur dur.
Aa, hadi kurt adam. Öldür şunu kurt adam. Yok mu kurt adam ya? Yokmuş. Bugün biraz enerjim yok ya. Kusuruma bakmayın. Abi kes sesini ya.
<laughs>
<clears throat> Bazı olaylar oldu. Bir şeyler oldu. O yüzden.
Hı.
<laughs> Vuracağım ağzının üstüne şimdi.
Hı.
Sen bu videodan sonra dershaneye geçeceğiz zaten. Sen bekle. Şimdi sabah olmasını bekle.
Hı.
Neyse. Durdurdum videoyu ya. Şimdi e, şey arkadaşın gereksizliği sağ olsun. Biraz bir katliam yaşanıldı video dışı. Ta oraya kaçtı kendisi. Ben tek başıma.
Yok ben terse gitmişim ya. Yolu karıştırdım. Yoksa kaçma maçma yok ya.
Aynen. Aynen. Kim vuruyor lan? Ha.
Lan nereye gittim ben? <laughs>
Sen anlamadım ki. Şu zırhlıyı zırhlıyı öldürdün mü?
Oğlum neredesiniz?
Öldürmemişim. Ho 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 tak.
Geldim ben. Bana bırak. Bana bırak, geldim ben.
Sana niye bırakacağım? Ben kalmadı hiçbir şey burada. Alalım şunu.
Ben vururdum.
Tabancanın bir mermisi kalmış. Onunla da bir tane zombiye tak kafasına. O dinamiti bırak. O dinamiti. <laughs> Öldün mü? Aa! Ne yapıyorsun sen burada?
Yok.
Ya of ya.
Bunlardan loot çıkmıyor mu ya?
Yok, bunlar benzin olarak geçiyor.
Benzin.
Asıl asıl lootlar burada. Şifre neydi? Kamera var lan.
Saat var yerde.
Bak şuna E bassana şu kameraya.
Bastım. Bir şey oluyor. İki.
üç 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 iki üç üç dört tane üç iki üç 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 iki.
Ne oldu? Ya yok. Ben girerim. Nasıl topluyoruz bunları? Beyle mi? Ben niye alamıyorum bunları?
<laughs> Elinde ne tuttuğuna bak ilk başta. Ondan sonra şey yap.
Ha.
Dur, öbür öbür bankanın şifresi neydi?
Ha. E, gold var, yine alamıyorum.
Abicim eline saç var ya, onu al. Sonra yerdeki eşyalara F bas.
elli iki yüz on dört.
Ya.
elli iki yüz on dört. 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 Buradakileri sen alacaksın. Benimki dolu çünkü benim şeyim. elli iki yüz on.
Ne yapıyoruz bunları alıp?
Bunlar iyi para ediyor. Bunlar zengin yapacak bizi. Bir sürü silah alacağız. Donanma. Uf.
Ah ah.
Al bunları.
Gümüşlere gerek yok ya.
Geri, geri niye bırakıyorsun altınları? Alsana hepsini. Arkanda da altın var. Al şunu da. Yallah. Bu ne? Bunlar belki iyi para ediyordur da.
Dur pa- para var oğlum.
Hem...
Lan zombi aldım yanlışlıkla.
Bir dakika, bir bende boş bir eşya var mı? Altınlar. Ha, dur bekle.
Zombi aldım yanlışlıkla. Zombi aldım.
Ulan bunların hepsi boşmuş ya. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Ee, buradan şunu alalım. Burada başka bir... Bu ne lan? Burada başka bir şey yok. Öbür bankada vardı değil mi? Öbür bankada vardı. Dur. Onu alayım. Onu alayım. Enerjisi çok düşük bir video oldu ama. Oluyor bazen öyle şeyler ya. Uyanmak.
Al bak sana şunu vereyim. Şunu sen al ya.
Hadi gidiyoruz. Gel.
Şunu sen al şunu.
Gel gel gidiyoruz gel.
Lan al da şunu sen al.
Gel gidiyoruz.
Bir bak.
Gel gidiyoruz. Gel gidiyoruz. Yakıtımız yok. Zombileri toplasana.
Ben- Bende var bir tane zombi var. Ne yapacağım bu zombiyi?
Yakıt olarak kullanabilirim. Ben buraya bırakıyorum. Arkadan al. Koy içeri, o ateşin içine at.
Ana. Yaktık lan.
Öbür on bine kadar dayanak da. Ondan sonra kömür alırız.
Getir getir. Lan.
La gitme.
Yok yok yanlışlıkla bindim.
<laughs> Zaten yakıtımız yok zaten, dur.
Yolla. Ustam yolla yolla.
Ne kadar oldu yakıt?
Bir saniye. Yakıt ver ver daha ver lan daha dolmamış. Boş.
Harbi mi diyorsun?
Hmm.
Abo. Naneyi yedik o zaman. O zaman şöyle bir şey yapacağım o zaman. Eşyaları buraya bırakacağım. Toplayacağım şunları.
Altını yakak mı?
Hayır. Manyak mısın sen ya?
Parayı yakak.
Para bizde. Geliyorum. Senin çantan niye bir tane eksik? Bekle. Yakıt. Oo bak şimdi. Of, onları da koysana. Tüm değerli eşyalar bende yani. Tek başına gidip ne yapacaksın mesela?
Bilmiyorum ki.
Şeyde öbür üsttekiler. O, lan ne oldu lan, hızlandım yine. Tamam devam et. Devam et. Az kaldı. iki bin. iki kilometre daha gittik mi tamam.
Haydi.
iki kilo git geldik. Sıpırt zort. Ha, geldik mis gibi mekana. Banka nerede? Merhaba. Heh, buradaymış. Sat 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 sat.
Buna vuramıyor muyuz?
Onlar, onlar bizden bizden onlar bizden.
He.
Elindeki o eşyaları sat. F'ye bas, hepsini çıkart. Sat hepsini.
Nasıl satacağız?
Sattın işte, para etti hepsi. Topla.
Yani bana ge- bana he collect. Lan alma benim paramı niye alıyorsun?
Bu ne?
Ya hepsini <laughs> sömürdü ya.
Dur oğlum, ortak alacağız zaten.
Lan bırak o.
dört yüz, dört yüz dolarım var, güzel. Şimdi şimdi sana bir silah alalım gel.
Bana bir silah.
Buradan değil.
Sen niye o kadar hızlı gidiyorsun?
Ben kurdum ya gece olduğu için. Ben kendime biraz mermi alayım.
Ustam bana şöyle güzel bir silah.
Dur en iyisini alacağım şimdi. Sonra şuradan bir tane rifle sana aldım. Al. Silahını al. Al şuradan. Aynen. Onun içine al, kullan ama. Evet. Aferin.
Ne oldu?
E, kutunun kesenin içine attım. Al mermilerini de.
F'ye bas, çıkar onu. Heh, bırak onu elinden. Heh, E'ye bas. Şunları da E'ye bas.
Hı.
Tamam, mermin de var.
Hı.
Tamam. Onun dışında başka ne alalım? Onun dışında başka... Tamam ya.
Ulan aa.
Başka bir şeye gerek yok. Ee, ben gidiyorum. Ben yürüyerek gidiyorum. Oo!
Tamam ben de.
Oo, gel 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 gel. Çok iyi bir yere gideceğiz.
Geliyorum.
Çok iyi bir yere gideceğiz. Alt tren gel. Kömür almadık. Yakıtımız yok. Neyse. <laughs>
Var var, yakıt çok var.
Şu sağdaki mekanda dur. Treni bırak gitsin.
Durdum.
Aynen. Gitsin tren ya. Gitsin. Zaten büyük ihtimalle burada öleceğiz. Ama yine de saldıralım. Ee, tren yok, orada duruyor.
Tren gitti.
Tak kafana bir tane geçirdim. Ulan yüz altmış mermim var ya. Tabanca mermisi de alsaydım keşke. Neyse. Attım yere. Buradaki silahlar daha güzel.
Sola bak.
Hop çıktım.
Bir.
Tak vurdum. Tak vurdum.
Bak onu da vurdum.
Tak vurdum. İki kişi birden aldım. Tak sen de öldün. Sen de öldün. Burada bir şey yok.
Vurdum.
Şu tarafa gidiyorum. Orada da bir şey yok. E, bitti mi? Bu kadar mıydı? Tak. Buradalar.
O silahı bırak senin.
Hop, hepsini birden aldım. Tamam.
Lan buraya.
Ölüyorum.
Bunlar doğuyor.
E, ben öldüm. <laughs> ben ben öldüm.
Sakin.
Bunlar bu kadar vuruyor muydu ya?
Ee,
<laughs> Bugünkü videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, abone olmayı unutmayın.
like atmayı.
Eğer Dead Rails'in devamını <laughs> istiyorsanız, güzel ilgi gelirse devamını çekeriz.
Like al.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.